Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Denizlerde vuku'a gelen med ve cezir gibi evliya arasında da bastı zaman tayy mekan meselesi şöhret bulmuştur. Ez cümle Kitab-ı Yevakit'in rivayetine göre İmam-ı Şarani bir günde iki buçuk defa kocaman Fütuhat-ı Mekkiye namındaki büyük mecmuayı mütalaa etmiştir. Bu gibi vukuat istigrapla inkar edilmesin. Zira bu gibi gayip meseleleri tasdike yaklaştıran misaller pek çoktur. Mesela rüyada bir saat zarfında bir senenin geçtiğini ve pek çok işler görüldüğünü görüyorsun. Eğer o saatte o işlere bedel Kur'an okumuş olsaydın birkaç hatim okumuş olurdun. Bu halet evliya için halet-i yakazada inkişaf eder, zaman inbisat eder. Mesela ruhun dairesine yaklaşır. Ruh zaten zamanla mukayyet değildir. Ruhu cismaniyete galip olan evliyanın işleri, fiilleri sürati ruh mizanıyla cereyan eder. HAŞİYE, bastı zaman sırrıyla çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık zaman-ı miraç bu hakikatin vücudunu ispat eder ve bilfiil vukuunu gösteriyor. Miracın birkaç saat müddeti binler sene hükmünde vüs'ati ve yatası ve uzunluğu vardır. Çünkü miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Hem bu hakikate binaen bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş, bazıları bir saatte bir senelik vazifesini yapmış, bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'aniye'yi okumuş oldukları gibi Risale-i Nur'un telifinde de bu bastı zaman hakikati çok defa vuku bulmuş. Ez cümle on dokuzuncu mektup yüz elli sayfadır. üç yüzden fazla mucizatı kitaplara müracaat edilmeden ezber olarak dağ, bağ köşelerinde dört gün zarfında her gün üçer saat meşgul olmakla mecmuu on iki saatte telif edilmesi, Ramazan Risalesi kırk dakikada telif edilmesi, yirmi sekizinci söz yirmi dakikada telif edilmesi bastı zamanın vukuunu ispat etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kâilun minhum kem lebistum? Kâlu lebisna yevmen ev ba'de yevm. Ayeti tayyi zamanı gösterdiği gibi ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma te'uddun ayeti de baz, bastı zamanı gösterir.
Evliya arasında bast-ı zaman tayyi mekan meselesi şöhret bulmuştur. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Bast-ı zaman, zamanın genişlemesi demektir yiğidim. Kısa zamanda çok işlerin görülmesidir. Tayyi mekan ise mekanı aşmak, mekan kavramının kayıtlarından kurtulup bir anda çeşitli yerlerde birlikte bulunmak demektir. Hak dostlarının çoğunda görülen bu kerametler hakkında Üstad Hazretleri bu gibi vukuat istiğrab ile inkar edilmesin, zira bu gibi garip meseleleri tasdike yaklaştıran misaller pek çoktur buyuruyor ve misal olarak rüyayı veriyor. İnsan uykuya daldığında artık beden kaydından kurtulmuştur. Üstadımız ölüm için yaptığı birbirinden güzel tariflerin birinde itlak-ı ruh tabirini kullanıyor. İtlak, kayıtlardan azade, kayıtsız olmak demektir. Ölümün küçük kardeşi olan uykuda da bu mana bir derece hükmeder. Uykuya geçen bir insanın artık ne görmek için göze, ne işitmek için kulağa, ne de yürümek için ayağa ihtiyacı vardır. Bir nevi tayyi mekan ile en uzak beldelere hemen ulaştığı gibi bastı zaman ile bastı zaman ile de yıllar alacak işleri bir dakika içinde görüp bitirir. Dersin sonunda geçen ruhu cismaniyete galip olan evliyanın işleri, fiilleri sürat-ı ruh mizanı ile cereyan eder. Hükmü evliyanın tasarruflarında çokça görülmüştür. Fütuhat-ı Mekkiye namındaki büyük mecmua bir günde iki buçuk defa müteala edilmiş, bir anda kırk ayrı davete icap edilmiş, bir dakikada Kur'an hatmedilmiştir. Ramazan Risalesi kırk dakikada, yirmi sekizinci söz yirmi dakikada telif edilmiştir. Tayyi mekan da bastı zamanın da en ileri derecesi ve en büyük misali Miraç mucizesidir yiğitlerim. Üstad Hazretleri burada çok önemli bir gerçeğe dikkatimizi çekiyor. Miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Ruh beden kaydından kurtulup rüya alemine girince çok harika işleri çok kısa bir zamanda yapabilir. Bu işler yine bu dünyada yani fena aleminde cereyan etmektedir. Şu var ki bu dünya hayatında da olsa alemlerde değişiklik meydana gelmiştir. Yakaza uyanıklık aleminden nevm alemine geçilmiştir. Başka bir aleme geçilince o yeni alemin hükümlerde farklı oluyor.
Bu konuyu biraz açar mısınız Gül dedem?
Hay haydim. Peygamberimiz Miraç ile bambaşka bir aleme, beka alemine girdi. O alemin birkaç dakikası bu dünyanın senelerinden daha bereketli olabilir ve olmuş. Beka alemine geçiş, rüya alemine geçmeden çok ileri bir mazhariyettir. O alemde icra edilen faaliyetler de yine bu dünya işlerinden çok farklı ve çok ileridir. Bundan anlaşılıyor ki Hazreti Musa Aleyhisselam'a sen beni göremezsin buyurulması, sen beni bu fena aleminde göremezsin manasınadır. Bastı zaman kısa zamanda çok işler yapmaktır. Miraç, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hakk'ı görmesi bu dünyada olmuyor. Mühim bir şey bu. Beka alemine girdi diyor. Beka alemine girdi diyor. Bu dünyada Cenab-ı Hak görülmez. Musa Aleyhisselam'ın hadisesi ortada ama beka aleminde görünür. Ahirette inşallah bütün müminler görecektir. Derecelerine göre tabi. Beka aleminde görünecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beka aleminde gördü. O alemin birkaç saniyesi bu alemin binlerce senesi gibidir. Bazı evliya bir dakikada bir hatim okumuş. Bunu biz bu alemde anlamamız zor ama üstad rüyayı misal veriyor. Ama adam bir dalıyor uykuya, bir dakika sonra uyanıyor. Rüyamda İstanbul'a gitmiştim diyor. Şöyle şöyle oldu, böyle oldu. Nasıl gittin İstanbul'a? beş on saniyede İstanbul'a gidiyor. Bir sürü iş yapıyor, geziyor, dolaşıyor. Bir sürü görüşmeler yapıyor. Tekrar dönüyor buraya ve rüyasını bize anlatıyor. Bu bir dakikada yıllarca sürecekler işler yapıyor. Peygamberimiz beka alemine girdi. Onun için oranın çok kısa bir alemi bu dünyanın senelerinden daha bereketli olabiliyor.
Ruhu cismaniyetine galip olan evliyanın işleri, fiilleri surati ruh mizanıyla cereyan eder. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. İnsanın iki temel vasfını görmekteyiz yiğidim. Görünen maddi vücudu, görünmeyen ve vücuda hayat veren manevi vücudu. Buna ampul ile elektriği, ağaç ile ağacın hayatiyetini devam ettiren özelliğini misal verebiliyoruz. Ampul ışığını zatından almıyor. Ona başka bir şey ışık ve ısı veriyor. Bu da onun ruhudur. Elektrik çekilince ampulün işe yaramaz hale gelmesi, hayatiyet ayrılınca ağacın odunlaşması gibi ruhun da insan, ruh da insandan ayrılınca insan ceset oluyor. Bedene ait özellikler ancak bir veya birkaç iş yapabilirken ve bu işleri sırayla takip etmek zorunda olduğu halde Ruhi özellikler aynı anda pek çok işi hem de beraber yapabilmektedir. Ruhumuz her hücremizde bir anda bulunabiliyor. Ama gözümüz yerinde sınırlı ve kayıtlıdır. Gözüm sınırlıyken görmemiz bir anda semada, güneşte olabiliyor. Eğer bedenim ruh derecesine çıksa, yani ruh bedene değil de beden ruha tabi olsa, o zaman işler bir anda, mesafeler çok kısa zamanda olabileceklerdir. Ruh zamanla mukayyet değildir yiğitlerim. Hayal de zamanla mukayyet değil, yani kayıtlı değil. Üstad bir yerde hayal suretiyle diyor, hayalle bir insan bir anda Amerika'nın öte başına gidebilir. Bir anda mesela akıl bir anda Amerika'nın öteki, öteki başını düşünebilir. Bir mani yok. Onun yerine Kur'an okusaydın birkaç hatim okurdun. Çünkü orada ruh iş yapıyor.
Bu nasıl oluyor Gül dede?
İnşallah cennette hepimizin ruhu bedenimize galip olacak. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Hem o hakikata binaen bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş. Bazıları bir saatte bir senelik vazifesini yapmış. Bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'an'ı okumuş oldukları gibi Risale-i Nur'un telifinde de bu bast-ı zaman hakikati çok defa vuku bulmuş. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Beka, kelam ilminde varlığının asla sonu olmayan anlamda Cenab-ı Hakk'a ait bir sıfattır. Bu anlamıyla alemi beka sadece Allah'ın zat-ı uluhiyetini ve sıfatlarını ifade eder. Beka alemi Allah'ın zat-ı akdesi de dahil bütün gaybı alemleri içine alan geniş bir kavramdır. Cennet ve cehennem, arş ve kürsi, semavatın tabakaları, alemi emir ve alemi misal, levh-i mahfuz ve kader, kabir ve berzah, Kab-ı Kavseyn ve alemi vücub, zat-ı ilahi, bütün bu alemler beka alemindendirler yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.